Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Moldova'nın son oyunlarında genellikle savunmada zorluklar yaşadığını ve kolay gol yediğini gözlemliyoruz. Kuzey Makedonya, daha önce oynadığı Moldova maçında beraberliği sağladı ve genellikle savunmada daha iyi performans gösterdi. Ancak, Kuzey Makedonya'nın genel hücum gücünün zayıf olduğu ve Moldova ile aynı zayıflıkta olduğu gözlemlendi. Bunun yanı sıra, takımların genellikle düşük skorlu maçlar oynadığını ve son maçlarında birçok gol atmada zorlandıklarını görüyoruz. Bu nedenle, bu maçta gol bulmaları pek muhtemel gözükmüyor. Tahmin iki nokta beş alt.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.